Evet, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz sevgili takipçilerim. Trabzonspor'la ilgili olarak şu günlerde en çok konuşulan, transferle ilgili daha doğrusu en çok konuşulan konulardan bir tanesi Larsen ve bir de Kouassi gitti. Kouassi biliyorsunuz Trabzonspor'un bonservisli oyuncusu ama kiralık olarak Fatih Karagümrük'te oynuyordu. Çin Ligi'ne transfer oldu. Trabzonspor bu transferden, daha doğrusu bu oyuncudan kurtardı. Şükürler olsun. Trabzonspor gelecek yıl artık Kouassi'yi nereye kiralarım, elden çıkarabilir miyim, yabancı kontenjanını ne olacak falan, bunları artık dert edinmeyecek. Kouassi Çin Ligi'ndeki takımla anlaştı ve bugün İstanbul'dan belki şu yayını yaptığımız saatlerde, belki daha sonraki saatlerde ayrılacak. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Bu transferden Trabzonspor'un ekonomik olarak bir bonservis bedeli geliri elde etmesi söz konusu değil. Zaten Trabzonspor için ne yazık ki en çok dikkat edilmesi gereken, transferde bizleri en çok üzen konu, nedense aldığımız yabancılardan bir ikisi hariç hep üzerine ya para vererek gönderiyoruz ya hiçbir şey almadan gönderiyoruz. Bunlar bir kulüp için, daha doğrusu bir kulübün geleceği için böyle çok olumlu şeyler değil, ışık veren durumlar değil. Bir kulübün geleceği için sıkıntılı icraatların yapıldığını gösteriyor açıkçası. Şimdi Kouassi'nin dışında Trabzonspor Larsen'i de devre arasında elden çıkaracak büyük bir ihtimalle. Çünkü bu futbolcuda da önemli bir hayal kırıklığı yaşadı. Perez şu anda sözleşmesi devam ediyor. Uzun bir sakatlık dönemi ama dondurulduğu için ona bonservis biliyorsunuz bu sezonla alakalı olarak çıkarılmamıştı. Bonservisinin çıkarılması bekleniyor ligin ikinci yarısında. Bu sebeple Larsen Danimarkalı'yla herhalde devre arasında vedalaşılacak. Sadece bir 6 aylık süreç birlikte olmuş olacağız. Larsen'i de büyük bir ihtimalle Danimarka liginde tekrar kendi liginde, kendi ülkesinin liginde görme ihtimalimizin yüksek olacağı düşüncesindeyim. Trabzonspor'un Larsen'den de bir bonservis bedeli alması söz konusu değil. Onu da sizlere belirtelim.
Şimdi Trabzonspor takımında bu iki oyuncu üzerinden açılmışken şöyle Sayın Ahmet Ağaoğlu döneminde gerçekten yerli ve yabancı transferinde çok büyük hatalar yapıldığını üzülerek söylemek istiyorum. Sevdiğim, değer verdiğim Sayın Ahmet Ağaoğlu, Trabzonspor'umuzu hep vurguluyorum. Şampiyon yaptı çok uzun yıllar aradan sonra. Kendisini ve yönetimini tebrik ediyorum. Bunlar ayrı şey ama bugün realite olan şeyleri de ortaya koymak, yorumcu olarak, gazeteci olarak, Trabzonspor'un geleceğini düşünen insanlar olarak bizim görevimiz olsa gerek. Trabzonspor ne yazık ki Sörloth, Nwakaeme, Cornelius, Vitor Hugo. Bakın bu dört oyuncu dışında Ahmet Ağaoğlu döneminde bu dört oyuncu dışında Trabzonspor'un hem sahada çok üst düzey fayda ve verim aldığı ve bir de tabii elimizde olan Hamşik. Bu 5 oyuncu diyelim dışında Trabzonspor'un hem saha anlamında, teknik anlamda verim aldığı veya sattığında da hani zarar etmeden 300 bin, 500 bin, 1 milyon, 2 milyon dahi olsa böyle futbolda küçük denilebilecek rakamlar da olsa kar edebileceği, ettiği futbolcu sayısı çok az. Yok denecek kadar az. Peki bonservis bedeli almadan ya da üzerine para vererek gönderdiğimiz oyuncular var mı? O kadar çok ki. Ne yazık ki. Yerli oyuncu Yunus Mallı'dan tutun da ki öyle birçok yerli daha sayabilirim sizlere. Arjantinli Campi, Andusic, Obi Mikel, Guilherme, Marlon, Trondsen, Lewis Becker, Diabete, Flavio, sayıyorum Hüseyin'i, Toure, Carvalho, Costa, yani Koita, bunun gibi o kadar çok isimler var ki bunları düşündüğünüz zaman bu sayılar çok daha artabilir. Ben sadece şu an bu yayına girmeden evvel aklıma gelen, bir anda ezberime gelen size 10 tane isim saydım. Yani bu oyuncuların hiçbirinden kar edilmedi. Saha anlamında beklediklerimizi alamadığımız gibi ekonomik anlamda da kulüpten alıp götürdüler. Kulübe hiçbir şey kazandırmadılar. Ne maddi ne teknik anlamda. Bunları şunun için söylüyorum. Arkadaşlar, hatayı nerede yapıyoruz? Ben hatanın Direkt kulüp başkanlarında olduğu düşüncesinde değilim. Yani yönetimlerde ne yazık ki bütün elmalar sağlam ve düzgün olmuyor. Çürük elmalar olduğunu düşünüyorum. Bu çürük elmaların transfer izleme komitesi içerisinde bağlantılı olduğu, beraber çalıştığı isimler olduğu düşüncesindeyim. Burada şahıs olarak şudur budur diye kimseyi suçlamıyorum. Bu bağlantılar maalesef Sayın Sadri Şener döneminden beri bu tür pis organize işler, tamamen kişisel çıkara dayalı işler ne yazık ki o dönemden beri kulüpte devam ediyor. Ve burada birkaç anlaşmalı, bu eski yönetici de olabilir, mevcut yönetimin, aktif yönetimin içinden de bir iki kişi olabilir. İzleme komitesinden aldırmak istediği oyuncuyla ilgili olumlu rapor verdiriyor. Şimdi burada izleme komitesinde de, yönetimlerde de, eskiden yönetimde görev yapmış olanlarda da iyi niyetli olmayan insanlar olabilir. Hani derler ya, insanoğlu çiğ süt emmiştir. Dolayısıyla Trabzonspor'da da bu tür insanların varlığı bir gerçek. Ben bunu 32 senelik mesleki tecrübeme dayanarak çok gözlemlediğim, çok yaşadığım ve edindiğim tecrübelerden kaynaklı olarak söyleyebiliyorum. Burada aslında benim şahsi kanaatim Trabzonspor yönetimi ya da bundan sonraki yönetimleri şunu mutlaka yapmalı. İzleme komitesini gönül hatır ilişkisine dayalı olarak insanlardan kurmamalı, antrenörlerden kurmamalı. Gerçekten liyakat sahibi, gerçekten teşhis, tespit konusunda maharetli olan insanları göreve getirmeli. Bu bir. İkincisi, Trabzonspor oluşturduğu transfer izleme komitesinin raporuna, yani Trabzonspor'u özellikle yöneten başkan teknik adamını alacak, transfer izleme komitesi sorumlusunu alacak. Bence alttaki yöneticilerin hiçbirini transfere karıştırmaması lazım. Yani teknik adam, başkan, transfer izleme komitesi başkanı, bu üçlü bütün raporları ince eleyip sık dokuyacak. Ve başkan şunu izleme komitesi başkanına söyleyecek. Bir hata, ağır bir külfet, ağır bir maliyet Trabzonspor'a çıktığı vakit bunun tek sorumlusu sizi kabul edeceğim diyecek ve buna göre izleme komitesi sorumlusuyla konuşup ona direktiflerini verecek. Ama sadece bana göre bununla yetinmeyecek. Ne yapması lazım? Benim yıllar evvel söylediğim bir şeyi aynen tekrar ediyorum. İzleme komitesinde kaç kişi var? 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi. Kimin hangi futbolcuyu izlediği, kimin hangi futbolcu hakkında rapor verdiği belli. İzleme komitesine bir havuz oluşturulması lazım. Örneğin adamların maaşı 15 bin liraysa aylık maaşları. Diyeceksiniz ki arkadaşlar, bana öyle futbolcular getirin ki bu futbolcu sahada da bana verim verecek, yarın satmaya kalktığım zaman da verim verecek. Eğer sahada verim verirse, sahada ilk 11'in değişmezi olursa ve ilk 11'de Trabzonspor taraftarını mutlu ederse, kamuoyundan geçerli bir not alırsa 15'er bin lira maaşlarınız haricinde size her seçtiğiniz iyi futbolcu için, kazandırdığınız olumlu futbolcu için örnek veriyorum 200 bin euro sizin havuzunuza koyacağım. 5 tane bulursanız 1 milyon euro sizin havuzunuza koyacağım. Yani bu havuza 1 milyon kumbara gibi düşünün. 5 tane isabetli transfer yaptı yabancı transferi Trabzonspor ve o izleme komitesine 1 milyon euro Trabzonspor bir kumbaraya attığını düşünün. Onu izleme komitesindekilere paylaştıracaksınız. Ya da bunun haricinde şunu da ekleyebilirsiniz. Ve yarın diyeceksiniz bu futbolcu Trabzonspor'da büyük işler yaptı. Bize 3 liraya mal olmuştu ama bir sonraki satışta örneğin Trabzonspor bundan %50 ve üzeri bir kazanç sağlarsa, yani 4,5 milyon euroya veya yukarıya satılırsa satış rakamına göre size buradan %5 daha, %3 daha bir prim verilecek gibi veya %2 daha. Bunu neden söylüyorum? Eğer bu şekilde bir havuz oluşturulur, bu insanlara 100 bin, 200 bin euro kazanma şansı verilirse, o yol açılırsa oradaki insanlar artık kolay kolay sizi yanıltamaz. Ya da onları yanıltmak isteyen, işte şu transfere onay ver de buradan 300 bin euro götürelim de sana da bir 50 bin euro atarız da, kaba tabiriyle bu işler böyle oluyor. Bu işlerin önüne set çekmiş olursunuz. Yani insanları doyurun.
Çalıştırdığınız insanları gerçekten doyurun. Ama izleme komitesinin beğenip de ısrarla alınmasını istediği oyuncu istenildiği gibi bir verimde çıkmaz ve daha doğrusu hayal kırıklığı yaratırsa bu sefer oluşturulan bu havuzda toplanan miktar neyse bu miktarın belli bir kısmında kesintiye gidileceği ya da bu oyuncu istenildiği gibi olmazsa hani diğer futbolculardan elde edilen havuzda biriken paradan örnek veriyorum. 3 tane iyi futbolcudan 600 bin euro birikti. Ama 2 tane çok kötü futbolcu çıktı. Hayal kırıklığı yarattı. O 600 bin euronun 500 bin, 400 bin onun oranlaması yapılacak. Bunlar silinebilir gibi. Yani kazan kazan misali bir sistem oluşturabilir Trabzonspor. Yoksa böyle her rapora göre, her yazılan rapora ki ben raporların çoğuna inanmıyorum. Çünkü burada halisane niyetle çalışmayan insanlar var. Çünkü burada bazı eski ve mevcut yöneticiler tarafından korunup kullanan isimler var. Bazen de şöyle bir şey var tabii. Yönetim içindeki kendini başkana yakın hisseden, güçlü hisseden, aldığı yetki çerçevesinde transfer izleme komitesindeki insanları da ezen, onlara ille bunu böyle yapacaksın, yani aba altından sopa gösteren tipler var. Yani benim istediğim gibi raporu vermezsen yarın bu komitede olamazsın gibi insanların ekmeğiyle oynayacak kadar gözünü karartmış olanlar da var. Onun için bunlara Trabzonspor'un bir yasal, yani kendi içerisinde bir düzenleme yapması lazım. Özellikle başkanın bu konularda çok titiz ve ipleri eline almış bir vaziyette olması lazım. Yani niyet önemli arkadaşlar. Niyet. Trabzonspor'u yönetenlerin niyeti çok önemli. Bu sebeple ben Trabzonspor'un transferde yapılan hatalarının birilerinin istekleri doğrultusunda yapılan transferlere bağlı olduğunu, bu kadar çok hatanın bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Gelelim bu sezonki transferlere mesela. Şimdi Maxi Gomez'e lafım yok, kalitesi belli bir oyuncu. Yusuf Yazıcı bir şey diyemem çünkü kendi evladımız ve bizden giderken çok iyiydi. Trezeguet alınacak doğru bir hamleydi. Bakıyorsunuz Batra maliyetine göre bana göre maliyetini hak etmeyecek ve çok daha o maliyetlere iyi oyuncular transfer edilebilecekken gereksiz yere alındığını düşünüyorum. Ha şu olsa buna itirazım yok. İşte imza parası yok, bilmem şu yok, bu yok ama sadece yıllık 1,5 milyon euroya oynuyor deseler buna amenna. O zaman bir itirazım olmaz. Gbamin Evet, belli ölçüde yetenekleri var ama hala takıma çok üst düzey böyle Nwakaeme gibi, Hamşik gibi, ne bileyim ben Sörloth gibi, geçmişte İbrahim Yattara gibi, Şota Arveladze gibi, Şimkovyak gibi, bakın Trabzonspor tarihindeki iyi yabancıları söylüyorum. Bunlar gibi şu ana kadar bir katkısı var mı? Henüz yok. Yani hala olsa da olur, olmasa da olur kıvamında veya düşüncesinde bakılabilecek bir oyuncu. Umut Bozok hala bir şey yok. Bardi, ben çok umutluydum. Çünkü çok güzel şeyler söylenmişti hakkında. Fakat en çok yanıldığım ve çok gereksiz olduğunu düşündüğüm bir transfer. Larsen beni Trezeguet'den sonra en çok memnun eden transferdi milli takım kariyerinden ve daha önce bir maçını izlemiştim. Bir de eski Beşiktaşlı futbolcu Tolgay'ın sözlerine çok inanmıştım. Ama en büyük hayal kırıklığını yaşadığım isim. Bakıyorsunuz Eren Elmalı geleceğe dönük sayılabilir. Yani çok da genç değil ama. Doğucan, Lahtimi bunları saymıyorum ama yabancı transferlere özellikle baktığınız zaman hala beklenenin çok uzağında performanslar izliyoruz. İşte ben bu seneki transferlerin de açık konuşayım. Hani şampiyon olduk. Artık 38 yıl üstüne gelen, resmi anlamda söylüyorum, bir şampiyonluk var. Bunu biz başardık. Şimdi istediğimizi yapabiliriz. Hiç kimse bizi eleştiremez. Hiç kimse bize bir şey söyleyemez. Bu mantık çerçevesinde bu transferlerin yapıldığını düşünüyorum. Yani ben şuna inanmıyorum. Abdullah Avcı, Ahmet Ağaoğlu, işte As Başkan Ertuğrul Doğan gibi geçmişte transferde birlikte hareket eden üçlü mekanizmanın bu sezonki transferlerde işlemediğini düşünüyorum. Bu üçlü bir araya gelmedi diye düşünüyorum. Bu üçlünün ortak fikri olduğunu düşünmüyorum. Abdullah Avcı'nın bu transferlerin birçoğunu istemediğini, benim aldığım bilgiye göre daha değişik isimler verdiğini ama o transferlere yönelilmediğini düşünüyorum ve biliyorum. Onun için ben Trabzonspor'un açıkçası yapılan transferlerinin mantıklı ve akılcı transferler olmadığı görüşündeyim. Trabzonspor'un bu sezon bu transferlerle Şampiyon olma şansını da mucizelere bağlıyorum. Ama şu bir gerçek, bu kadro onarılabilir mi? İşte en azından kar etmesek bile elimizden zarar etmeden nasıl çıkarabiliriz? İşte Larsen'i nasıl çıkarabiliriz? Bardi'yi, işte ne bileyim ben nasıl çıkarabiliriz? Bana göre Batra'yı, ama Batra'yı elden çıkarmak mümkün değil. Yani Batra'yı niye diyorum? Sakın burası yanlış anlaşılmasın. Çok daha üst düzey bir stoper alabilmek için. Ne bileyim Gbamin elden çıkarılıp çok daha iyi kapı gibi bir ön libero alınabilir mi? Bunlar hep araştırılması lazım. Bu kadronun şampiyonluk için çok uyumlu, çok yeterli, çok birbirini tamamlayıcı oyuncu grubundan oluştuğu düşüncesinde açıkçası değilim. Anlatmak istediğimiz şu: Trabzonspor artık bu transferlerden zarar etme başarısızlığını bir an evvel terk etmeli. Buna kesin ve acil çözüm ve önlem alınmalı diye düşünüyorum. Aksi halde borç bugün eski parayla ben konuşuyorum, daha iyi insanlar anlasın. 2 katrilyon, 2,5 katrilyon. Bu anlayışla transferler devam ederse bir dahaki yıl 3,5 katrilyon, 2 sene sonra 5 katrilyon. Bu şekildeki bir Trabzonspor'un da ilerleyen yıllarda en az 5-10 yıl çok büyük ekonomik sıkıntılar çekerek, ki bugün de çekiyor, çok daha büyüklerine çekerek çok sorunlar yaşayacağı tahmin ediyorum. İnşallah yaşamayız. Bu sebeple herkes kendine çeki düzen versin ve Trabzonspor için gerçekten kendi kasanızda, kendi iş yerinizde nasıl parayı harcarken titiz ve hesaplı davranarak harcıyorsanız lütfen Trabzonspor için de harcamalarınızı bu şekilde yapın, adımlarınızı bu doğrultuda gerçekleştirin diyorum. Sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum hepinize.